Siyah, beyaz ve kırmızı. Bu üç renk dünya şantiyelerinde yerli bir markamızı temsil ediyor. Bu markanın adı Hidromek. Alışılagelmiş sarı iş makinesi standartını kıran Hidromek, ilk olarak iç pazarda yabancı marka hegemonyasını kırdı. Daha sonra ise artan ihracat rakamlarıyla dünyanın önemli iş makinesi üreticilerinden birine dönüştü. Bu videomuzda Hidromek'in başarı hikayesini anlatacak ve tarihindeki mihenk taşlarına dikkat çekeceğiz. Hidromek, 1978 yılında makine yüksek mühendisi Hasan Basri Bozkurt tarafından kuruldu. Karayolları Genel Müdürlüğü'nde mühendis olarak görev yapan Bozkurt, 1974 yılında Kıbrıs Barış Harekatı nedeniyle Türkiye'nin maruz kaldığı ambargoyu fırsata çevirmeyi başardı. O dönem Karayolları Genel Müdürlüğü'nde ihtiyaç olan ve ambargo sebebiyle yurt dışından temin edilemeyen iş makineleri parçalarını Hasan Basri Bozkurt ve iş arkadaşları Karayolları Genel Müdürlüğü bünyesinde kendileri üretmeye başladı. Hasan Basri Bozkurt buradan edindiği tecrübeyle kendi atölyesini kurmaya karar verdi. Ve Hidromek'in hikayesi işte böyle başladı. Hasan Basri Bozkurt 1978 yılında kurumdan ayrılarak Ankara sitelerde 150 metrekarelik bir atölyede Hidromek'in temellerini attı. Başlangıçta iş makineleri için yedek parça ve tarım traktörlerine yükleyici, kanal kazıcı ekipmanı üretiyordu. Oldukça kaliteli iş çıkaran ve namı her geçen gün yayılan Hidromek artık taleplere yetişemez duruma gelmişti. 1986 yılında önemli bir adım atıldı ve Ankara-İstanbul yolunda ilk büyük üretim tesisini kurdu. Hasan Basri Bozkurt'un en büyük hayali, tasarımı kendilerine ait olan özgün bir iş makinesinin Hidromek markasıyla üretilmesiydi. Geçen zaman içinde bu hayal bir gerçeğe dönüşecek ve 1989 yılında Türk mühendisler tarafından tasarlanan ilk HMK-80 serisi kazıcı yükleyici hattan indirilecekti.
İlk makinenin ardından artık hedef ürünü geliştirmek ve ürün gamını arttırmaktı. 1991 yılında Hidromek 4 çekişli ve 4 tekerden direksiyon kumanda uygulaması yapılan ilk kazıcı yükleyici HMK 100 serisini üretti. İki ürün de iç piyasada çok tutmuştu ve ithal markalarına ilk gözdağı bu süreçte verilmişti. Zamanla üretim için daha geniş bir tesise ihtiyaç duyan Hidromek, 1996 yılında Ankara 1. Organize Sanayi Bölgesi'nde yer alan üretim tesisini de kurdu. 90'ların sonuna gelindiğinde iç pazarda oldukça güçlenen Hidromek, alternatif olmaktan çıkmış, sektörün önemli oyuncuları arasına girmişti. Bu noktadan sonra tek hedef vardı: dünyaya açılmak. Çalışmaların ardından 1999 yılında Tunus'a gerçekleştirdiği ilk ihracat ile yurt dışına açıldı ve kısa bir sürede Tunus'ta kazıyıcı yükleyici pazar lideri oldu. 2001 yılında İzmir Ege Serbest Bölgesi'ndeki üretim tesisini kuran Hidromek, ihracatına buradan ivme kazandırdı. Kazıcı yükleyicileriyle kendini hem Türkiye'de hem de yurt dışında ispatlayan Hidromek için yeni bir challenge başlıyordu. 2002 yılında ilk HMK 220LC paletli ekskavatör üretimine başlandı. Hemen arkasından 2003 yılında HMK 200V lastikli ekskavatör ve 2006 yılında HMK 300 hattan indirildi. Ekskavatör üretimiyle birlikte ihracat aksiyonlarında gaza basan Hidromek, İspanya'nın Barcelona şehrinde hizmet merkezi olan Hidromek West'i kurdu. 2008 yılına gelindiğinde Ankara Organize Sanayi Bölgesi'nde üretim tesisi faaliyete geçmiş ve Maestro serisi kazıcı yükleyiciler üretilmeye başlanmıştı. 2010 yılına kadar birçok yeni ürün ve tasarım geliştiren Hidromek, akıllara kazınacak asıl değişime 2010 yılında imza atıyordu. Hidromek, 2010 yılında kurumsal kimliğinde önemli bir değişime giderek iş makinelerini siyah, beyaz ve kırmızıdan oluşan renklerle tasarlıyordu. Yeni kurumsal renklerle üretilen Gen serisi ekskavatörler 2011 yılında tüm dünyada ses getirdi.
Supra kazıcı yükleyici serisini geliştiren Hidromek, 2013 yılında büyüme modeline satın almayı da ekledi. Hidromek, Mitsubishi'nin Tayland'daki motor grader üretim tesisiyle tüm tasarım, üretim teknolojisini satın aldı. Bu ürün gamına grader'in de ekleneceği anlamına geliyordu. 2015 yılına gelindiğinde Türkiye pazar satışlarında kazıcı yükleyicide 7 yıl, ekskavatörde ise 4 yıldır liderliği kimseye kaptırmıyordu. 2017 yılı ise merakla beklenen grader ve lastikli yükleyici modellerinin hattan indirildiği yıldı. HMK 600 MG motor grader ve HMK 640 VL lastikli yükleyici piyasaya sunuldu. Artık ülke sınırlarını aşan ve bir dünya markasına dönüşen Hidromek, 2018, 2019, 2020 ve 2021 yıllarında birçok yenilikli iş makinesi modelini piyasaya sundu. Bu süreçte sıfır kuyruklu midi ekskavatörler ve tamamen elektrikli Haykon 7 modeli dikkatleri çekti. Bugün yaklaşık 2000 kişiye istihdam sağlayan Hidromek, 4'ü Ankara'da, biri İzmir'de, biri de Tayland'da olmak üzere 6 üretim tesisinde üretimine devam ediyor. Bir hayalle yola çıkan ve tüm imkansızlıklara rağmen hayalini bir gerçeğe dönüştüren Hasan Basri Bozkurt'u bu video vasıtasıyla anmak isteriz.